Geyiklerin çektiği altı ayaklı kızağın üstünde kuzeyden çıkıp gelen ve çocuklara hediye dağıtan Ayaz Atası'yla, üzerine çaput bağlanıp dilekler dilenen, altına armağanlar bırakılan akçamlarıyla bir umudun bayramı. Simgeleri umut vaat ediyor. Güneş savaşı kazanmış, günler uzamış, bahara doğru gidiliyor. Hayat ağacı dilekleri Tanrı'ya ulaştırıyor. Soğuğun içinde umutlar yeşerterek hayata yeniden parlayan gözlerle bakmak için bir adım ve tabii eşliğinde eğlence. Hepsi ihtiyaç, hepsi insani. İyi şeyler yaşayacağına, bir yaratan tarafından gözetildiğine gönülden inanan, bu bakışla da bütün zorluklarla mücadele etme gücü bulmaya çalışan bir insanlık. İşte böyle bir ihtiyaca dayalı olarak ortaya çıktığı düşünülen Nardugan Bayramı'ndan bahsedeceğiz bugün. Atalarımız Asya'nın ortasında dondurucu soğuklarla mücadele içinde bir hayat sürüyorlardı. Delip geçercesine esen soğuk rüzgar, hayvan ölümleri, yiyecek kıtlığı gibi son derece zorlayıcı şartlardan bahsediyoruz. Göçebe hayatında kış yılın en zor dönemiydi. Bir anlamda ölüm dönemiydi. En uzun gecenin sonuna erdiği kış gün dönümü ise gündüzlerin uzamaya başlaması nedeniyle onlar için önemli bir başlangıçtı. Çetin kış şartlarından kurtulmanın başlangıcı. Araştırmacılara göre eski Türk mitolojisinde gece ile gündüz sürekli savaşır. Kış gün dönümündeki savaşta ise gündüz geceyi sonunda yener ve güçlü bir güneş doğar. O güneş zaferin simgesi olarak görülür. Sevinçle karşılanır. İşte kış gün dönümünden sonra gelen ilk dolunayda bu nedenle Nardugan Bayramı kutlanırdı. Nardugan güneşin yeniden doğuşu anlamına geliyor. Nar yani güneş ve Tugan yani doğan sözcüklerinin birleşimiyle oluşmuş. Her yıl yirmi iki Aralık gününü takip eden ilk dolunayda kutlandığı söylenen bu bayram o zamanlar yılın ilk günü kabul edilirdi ve çok önemliydi. Yani atalarımız çeşitli coğrafyalarda yaşamını sürdürmeye çalışırken bu mücadeleyi katlanır hale getirmek için de bazı insani yollar bulmuş gibi görünüyor. Çeşitli mitolojileri, gelenekleri, ritüelleri, eğlenceleri içeren bir kültür yaratması aslında bu ihtiyacın ürünü. Yine Türk mitolojisine göre dünyanın tam ortasında bir akçam ağacı vardır. Bu ağaç göklere uzanır ve zirvesinde Tanrı Ülgen oturur. Bu yüce akçama hayat ağacı denmiştir. Dünya mitolojilerinde de görülen bu ağaç motifi eski Türklerde büyük öneme sahiptir. Türk mitolojisine göre dünya bir ağacın dalları altındadır. Bu ağaç kökleriyle dünyanın altını sarmıştır. Dallarıyla da gökle yeri birbirinden ayırmaktadır. Kanalımızın logosunda da gördüğünüz hayat ağacı doğurganlığın, yaşamın simgesi olarak görülür. Ruhların göğe yükselişine de vasıta olur. Nardugan Bayramı'nda bir simge olarak yer alan akçam ağacı da bu kutsallık algısının bir ürünü. Öyle ki Nardugan yaklaşınca en temiz kıyafetler giyilir, çevre temizlenir.
Tanrı Ülgen'e sunulacak hediyeleri yanlarına alan insanlar gruplar halinde ve şarkılar eşliğinde çevrelerindeki en büyük akçam ağacını süsler. Ağacın altında da Tanrı Ülgen'e ulaşması için çeşitli hediyeler bırakırlar. Kadınlar ağaçların dallarına çaput bağlayıp dilek dilerler. Öte yandan bazı araştırmacılar Nardugan'la ilgili bu bilgileri doğrularken bazı araştırmacılarsa reddediyor. Böyle de bir durum var. Mesela hatırı sayılır bir araştırmacıya göre bu uygulamaların bazıları Friglerden, bazıları Altay Türklerinden, bazıları ise Çin ve Budist geleneklerinden kalma. Ancak gerçek ne olursa olsun İnsanlığın kültür mirasının ortak olduğunu gözden kaçırmamak gerek. Hepimiz özellikle coğrafi olarak birbirine yakın bölgelerden başlamak üzere benzer ritüelleri, inançları, uygulamaları paylaşabiliyoruz. Nitekim yılbaşı kutlamalarının da böyle olması akla yakın görünüyor. Eski dönemlerden bu yana hemen her toplum yeni yılı kültürler arası ödünçlemeler ve alıntılar yaparak kendi inançlarına, gelenek ve mitolojilerine göre kutlaya gelmiş. Birbirine yakın coğrafyalar arasında etkileşim olması ise gayet doğal. Üstelik yeni yıl bir umudun simgesi olmaya çok müsait değil mi? Hele ki geçmişin ağır kış şartlarında. Soğuklar bitecek, açlık bitecek, güzel günler gelecek tesellisi için bir fırsat. Zaten Ayaz Atası'yla, Detmaroz'uyla, Noel Babası'yla, geyiğiyle, kızağıyla, hediyeleriyle neredeyse her kültürde benzer motifler, benzer ümitler getiriyor yeni yıl. Soğuk bölgelerde yaşayan ve zorluk çeken halkların ortak hayali ne olabilir bahardan başka? En kutlanası nedir? Güneşe ve getirdiklerine muhtaç olduğunu yaşayarak görmüş, bilinç sahibi bir canlı türü insan. Bu perspektifle güneşin yeryüzüne daha çok hakim olacağı bir periyodu heyecanla beklemesi de çok normal. Bu periyodun başlangıcı kabul edilen günü tabii ki bayram olarak görecek. Bir kültür yaratarak zorlukları katlanır hale getirmek, kendini motive etmek için bir alan inşa etmek. Sakallı tonton bir dede, hediyeler, karın beyazlığı, süslenmiş bir akçamın güzelliği, eğlence. Teknoloji yok, imkanlar zor. Şu yeryüzünde ne olup bitiyor hiçbir şey bilen yok. İnançlara tutunmak ise insanı ayakta tutmaya yarayabilecek güçlü bir yol. Ve belki günümüzde de yeni yılı kutlama düşüncesi bu yüzden hepimizde güçlü bir heyecan yaratıyor. Onca din, dil, ırk farkına karşın her yeni yıl bütün insanlığı ortak duygularda birleştiriyor. Kültürel yozlaşmaya sebep olabileceğiyle ilgili yorumlar yapılsa ve bunlar bizi tedirgin etse de bu ortak insanlık mirası hepimize iyi geliyor kuşkusuz. Öte yandan günümüzde geçmişteki gibi doğayla iç içe yaşanmıyor. Dolayısıyla çetin zorluklardan pek de payını alamayan çağdaş insanlık için bu kutlamalar daha çok motivasyon ve eğlencelik tarafıyla öne çıkıyor doğal olarak. Yani yeni bir yıl, yeni bir başlangıç diyoruz.
Yeni yıl için yeni planlar yapmaya çalışıyoruz. Bu yeni zaman dilimini kafamızda anlamlı bir yere koyuyoruz. Kendi kendini motive etmeyi de içeren bu bilinç yapısı yine onlardan, atalardan bir miras bize. Kullanmayı bilirsek. Ancak atalarımız doğanın döngüsüne de bir takım ritüellerle selam yolluyormuş gibi görünmüyor mu buradan bakınca? O zamanlar zorunlu olarak doğayla iç içe yaşama, ona tabi olmayı da beraberinde getiriyordu. Tavırları zorunlu olduğu için mesaj kaygısıyla hareket etmiyorlardı belki. Ama biz buradan da kendimize bir pay çıkarabiliriz. Bilmeliyiz. Dikkat çekmek istediğimiz şu. Mevsimlerin döngüselliği aslında türümüzü de içine alan yaşama kaynaklık ediyor. Bugün bunu bilim sayesinde biliyoruz. Bu döngüyü bozmaya başladığımızın da farkındayız. Peki atalarımız sınırlı bilgisiyle bu döngünün başlangıcı kabul ettikleri günü bir yaşam kaynağı düşüncesiyle kutlarken geçmişten bize sert bir bakış atmıyor mu sizce de? Yeni yılın insanlığa doğa dengesini bozmama bilincini kazanması için bir fırsat olması dileğiyle.